Ey aşk, sen ne biçim bir şeysin ki, kainatta mevcut olan her şey senin ve her şey sensin. Neşelerimiz, kederlerimiz senden olduğu gibi, cemiyet hayatımızdaki dağınıklıklar, perişanlıklar da senden. Sanki sen evde oturuyorsun da herkes senin kapıcın. Sanki sen bu bütün insanlar senin çocukların. Ey aşk, bütün canlar senin canının esiridir. Ey aşk, zevkler, güzellikler senin güzellik kaynağındandır. Ey aşk, bütün altınlar senin madenindendir. Sen giyimlisin, senin her şeyin var. Bütün insanlar sana muhtaçtır. Hepsi senin çıplağındır. Hepsini sen giydirirsin, sen kuşatırsın.